Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Hepiniz bu videoya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasip olursa bugünkü videomuzda murakıplık mülakatında ve yazılı sınavında neler sorulmuş, nelere dikkat etmemiz lazım, en çok hangi konu başlıklarına dikkat edilmeli bu gibi sınavlarda, bunlara değinmeye çalışacağız. Tabii ki iki başlık altında bu videomuz ilerleyecek. İlk başlığımız ilk önce yazılı konuları ve yazılı sınavda çıkmış olan sorular, sonra sözlü konuları ve sözlü sınavda çıkmış olan konular başlığı altında bunları işleyeceğiz inşallah. Kıymetli hocalarım, ben bir hatırlatma yaparak videoya giriş yapmak istiyorum. Öncelikle bizler bu sınavdan başarılı sayılmak için minimum yazılı sınavdan altmış puan, minimum sözlü sınavdan ise yetmiş puan üzerinde bir puan almamız lazım. Tabii ki hocam bu bize yeterli mi? Yeterli değil hocam. Şimdi diyelim ki kontenjan üç yüz kişi. üç yüz kişi yazılı sınavda dokuz yüzüncü kişinin puanı yetmişte kaldı. Bu sefer yetmiş ve üzerini mülakata çağırıyorlar ya da yazılı sınavdan başarılı sayılmış sayılıyor kıymetli arkadaşlar. Peki hocam bu puanlar yeterli mi? Tabii ki de yeterli değil hocam. Bizim olabildiğince kaç puan yüksekte yapabilirsek o bizim için iyidir. Diyelim ki üç yüz kişinin alındığı bir mülakata gireceğiz. Yazılı puanda da dokuz yüzüncü kişinin puanı altmış yedide kaldı, altmış beşte kaldı. Bu sefer altmış beş ve üzeri mülakata gidiyor. altmış beş ile altmış arası maalesef gidemiyor. Yedek olduğu zaman tabii ki onlar da değerlendirilebiliyor kıymetli arkadaşlar. Mülakatta ise demiştik ki yetmiş puan ve üzeri başarılı sayılıyor. Ama diyelim ki mülakatta başarılı olan üç yüzüncü kişinin puanı yetmiş üçte kaldı. Bu sefer yetmiş üç ve üzeri atanmış oluyor. Bunun daha önceki sınavlarda örnekleri var kıymetli arkadaşlar. Bu da böyle bir giriş cümlemiz olsun. Şimdi ilk başlığımız olan yazılı sınav konuları adı altındaki bölümümüze gelelim. Öncelikle sınavdan elli tane yazılı sorusu olduğunu bilmemizde fayda var. Ben şimdi sizlere bunların dağılımlarını göstereceğim inşallah. Arkadaşlar elli soru üzerinden yazılı sınava giriyoruz ve bunlardan on üç tanesi dini bilgiler soruları kıymetli arkadaşlar. on üç tane sorunun içerisinde Kur'an-ı Kerim, meal bilgisi ve tecvid dahil olmak üzere tefsir, hadis, kelam, fıkıh bölümünden usul ve ibadetler, İslam tarihinden ise Hazreti Peygamber ve halifeler dönemi bunun içerisine girmektedir sevgili arkadaşlar. Bizler genel itibariyle bunlardan yedi sekiz tanesini garanti doğru yapmamız lazım ki sınavda başarılı olabilelim sevgili arkadaşlar. Türkçe dil bilgisinden ise iki tane soru sorulmaktadır. Bunların konu başlığı ise Türkçe dil bilgisi ve Türkçe yazım kuralları olmak üzere iki tane sorumuz bunlardan çıkıyor. Bazen noktalama, imla, bazen yazım yanlışı vesaire tarzında soruların sorulduğunu da gördüm. Bunlara da geçmiş sınav sorularından bakabilirsiniz. Mevzuat konusunda ise hocalarım otuz beş sorudan oluşmaktadır. Yani bu sınavın bel kemiği aslında mevzuat diyebiliriz kısaca. Yani biz mevzuatı dört dörtlük güzel bir şekilde çalışmadığımız takdirde bu sınav başarılı olma ihtimalimiz yok. Hadi Türkçeyi hutbe okuduğumuzdan dolayı, bol bol kitaplar, dergiler, makaleler okuduğumuzdan dolayı bir şekilde yazım yanlışı bölümünü yaparız.
Dini bilgiler de hakeza yarı yarıya en azından yapmış olabiliriz ama mevzuata çalışılmadığı zaman maalesef ki biz bundan başarılı olma gibi bir serüvenin içerisine dahil olamayacağımızı ifade etmekte yarar var. Peki mevzuat otuz beş tane sorunun içerisinden on yedi başlık altında bunları ben teker teker sıralamaya çalışacağım. Bu konu sıkıcı geliyorsa ilerletebilirsiniz. Hemen şuradan okuyayım. Bunlardan arkadaşlar on yedi başlıktan da ortalama iki ya da üç tane. Bazı konulardan ise ya hocam biz bunun tamamını çalışıyoruz ama konunun sadece bir tane soru için çalışıyoruz da diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası hem önemli hem de bizler için kritik konuları oluşturmaktadır. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu, altı yüz otuz üç sayılı Diyanet İşleri Başkanlığı Kuruluş ve Görevleri hakkındaki kanun, üç bin yetmiş bir sayılı Dilekçe Hakkının kullanmasına dair kanun, dört bin dokuz yüz seksen iki sayılı Bilgi Edinme Hakkı Kanunu, dört bin dört yüz seksen üç sayılı Memurlar ve Diğer Kamu Görevlilerinin Yargılanması hakkındaki kanun, altı bin iki yüz kırk beş sayılı Harcırah Kanunu, Kamu İhale Kanunu, Türk Ceza Kanunu, İl İdare Kanunu, Kamu Mali Yönetim ve Kontrol Kanunu, Diyanet İşleri Başkanlığı Görev ve Çalışma Yönetmeliği, Diyanet İşleri Başkanlığı Atama ve Yer Değiştirme Yönetmeliği, Diyanet İşleri Başkanlığı Sınav Yönetmeliği, Disiplin Amirleri Yönetmeliği, Kur'an Eğitim ve Öğretimine Yönelik Kurslar ve Öğrenci Yurt ve Pansiyonlarına ilişkin yönetmelikler, Sözleşmeli Personel Çalıştırmaya ilişkin esaslar, Taşınır Mal Yönetmeliği, Diyanet Akademisi Hizmet İçi Eğitim Yönetmeliği ve resmi yazışmalarda uygulanacak usul ve esaslar hakkındaki yönetmelik olarak kıymetli hocalarım otuz beş tane soru bu yönetmeliklerden çıkmaktadır. Tabi bu yönetmeliklerin ismini yazdığınız zaman tamamının P D F'si internet ortamında mevcuttur. Güncel hallerinden çalışmanız önemlidir diyebiliriz sevgili hocalarım. Şöyle baktığımız zaman mesela örnek sınav sorularına bakalım. Ben on tane sınav sorusunu burada ele aldım. Tabii ki birebir Diyanet'in sorduğunu buraya yayınlamak çok da iyi olmaz. Ama yapay zeka ile ben onların benzerini yazdırttırdım ve bu şekilde sorular meydana geldi. Mesela fıkıh usulü ile ilgili icma ne demektir? Şıkları bir ayetin farklı yorumları, sahabenin görüş birliği, müçtehitlerin görüş birliği, kıyas yoluyla hüküm çıkartma gibi sorular çıkabilir sevgili hocalarım. Kelam ilminde sıfatı subutiye neyi ifade eder gibi mesela bir soru olabilir. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na göre yasama yetkisidir. Soruları, soruları şöyle bırakayım bu tarafa. Buradan görebilirsiniz. Ya da Diyanet İşleri Başkanlığı'nın görevlerinden birisi aşağıdakilerden hangisidir ya da hangisi değildir gibi. Ya da altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre memurların haftalık çalışma süresi kaç saattir? iki bin beş yüz yetmiş yedi sayılı İdari Yargılama Usulü'ne Kanunu'na göre idari işlemlere karşı açılan davalara görevli mahkeme aşağıdakilerden hangisidir? Ya da aşağıdakilerden hangisi idari bir işlem değildir vesaire gibi sevgili hocalarım. Bu şekilde yazılı sınav soruları olabilir ve bunun çok çok aşırı benzerleri bu zamana kadar sorulmuş diyebiliriz. İnternet ortamında tabii ki bunları bulması biraz daha zor. Sınava giren hocalarımızdan rica edilmesi gerekiyor ya da farklı bir yerde yayınlanıyorsa oralardan da bakılabilir kıymetli hocalarım.
Genel hatlarıyla yazılı sınav bu şekilde olmaktadır. Özellikle bu maddelere iyi çalışmamızda fayda var. Hadi dini bilgileri zaten bir şekilde halledebiliriz ama ve lakin bu mevzuat gibi konular bizler için gerçekten belirleyici olabilir. En azından mevzuattan yirmi yirmi beş arasında bir doğru yapılırsa çok yerinde ve isabetli olur. İki tane Türkçeyi fullediğimizi düşünelim. sekiz dokuz tane de diğer dini bilgiler bölümünden yaptığımız zaman ortalama otuz beş kırk net arası bizi rahatlıkla mülakata götürecektir hocalarım. Gelelim bir diğer başlığımız olan sözlü mülakat soruları ve tecrübeler konusuna sevgili hocalarım. Hemen bu beş ana başlık altında ben bunu da biraz ayırayım. Biz nelerden sorumluyuz, neler yapıyoruz, ne yapmamız lazım, hangisinde hata yaparsak kaç puan düşük olur, bunlara bakmamızda fayda var. Öncelikle elli puandan sorumlu olduğumuz bölümler yazılı sınav konularına ilişkin bilgi düzeyi. Biz sadece yazılıya çalışırken yazılıya odaklı çalışmıyoruz. Mülakata yönelik, yani yüzde ellisi mülakatın aslında sınava yönelik bilgileri tam olarak bilebiliyor muyuz? Ya da bunlar üzerine fikir yürütebiliyor muyuz? Ya da bunları güzel bir şekilde kelama dökebiliyor muyuz? Bunlar önemli sevgili hocalarım. E, onun için elli tam puanla ölçülüyor o bölümümüz. Bir konuyu kavrayıp özetleme, ifade yeteneği ve muhakeme gücü on puan. Liyakatı, temsil kabiliyeti, tutum ve davranışlarına göre uyumu on puan. Özgüveni, ikna kabiliyeti ve inandırıcılığı on puan. Genel kültürü ve genel yeteneği yine on puan. Bilimsel ve teknolojik gelişmelere açıklığı ise yine on puan ve toplamda yüz puan üzerinden değerlendirmektedir. Yine hatırlatma yapayım. Yazılı sınavdan minimum altmış puan ve üzeri almak, sözlü mülakat sınavından ise yetmiş puan ve üzerinde almak bizleri başarılı yapacaktır. Tabii ki bizim hedefimiz ya hocam ben sınıra kadar çalışayım da üstü bizim olmasın gibi bir bölüme kesinlikle gitmeyin sevgili hocalarım. Çünkü şöyle bir durum var. Kontenjan dışında kalabiliriz. Videomun başında da bahsettiğim gibi. Genel itibariyle mülakatın düzeninden bahsetmem gerekirse sevgili hocalarım, adayın kendini tanıtmasıyla olay başlıyor aslında. Bizim mülakatlarımız gibi aslında ilk atanırken ki mülakatlarda da ilk kendimizi tanıtıyorduk. Bu mülakatta da ilk önce kendimizi tanıtıyoruz diyebiliriz. Yerine göre Kur'an-ı Kerim'den bir bölüm yüzünden okunması ve mealinin verilmesi. Bu tabi bazen yapılıyor, bazen yapılmıyor. Bu konuda çok fazla aşırı bir bilgi bulamadım ama geçmiş yıllara baktığımız zaman bu geçmiş yıllarda sorulmuş. Yine bizlerin buna dikkat etmesi lazım. Çünkü biz murakip olacağız. Denetlemeye gittiğimiz hocamız Kur'an-ı Kerim'i usulüne uygun okuyor mu, okuyamıyor mu? Biz de ister istemez sınav esnasında, yani murakiplik sınavı esnasında test ediyorlar diyebiliriz. Adayın bir zarf çekmesi ve zarfın genellikle temel dini bilgilerden bir tane ilmihal ve fıkıh olmak üzere ve mevzuat ile ilgili soruların çıkması sevgili hocalarım. Mevzuat ile ilgili sorular neden çıkar? Çünkü biz murakip olacağımız için bu mevzuata hakim miyiz?
Hakim değil miyiz? Neler yapıyoruz? Ya da biz mesela bir ceza verilecekse hangi maddeye göre verilmesi lazım? Bir ödül verilecekse hangi maddeye göre bir ödül verilmesi lazım? Bunları bilmemizde yarar var diye düşünüyorum. Zarftan çıkan soruları da biz okuyoruz ya da komisyona veriyoruz. Komisyondaki hocamız bize tek tek olmak suretiyle de bazen sorabiliyor. Ya da biz bakıyoruz böyle, sıradaki sorun ne hocam denildiği zaman okuyoruz, cevaplıyoruz. Yani toplamak gerekirse üç ana başlık altında mülakat serüvenini toplayabiliriz kıymetli hocalarım. Kendini tanıtma, Kur'an-ı Kerim okuma ve zarf çekilmesi, orada dini bilgiler ve mevzuat olmak üzere soruların sorulması. Mesela bazen konu dışı da sorular sorulabiliyor, bazen konu içi de sorular sorulabiliyor. Ya da sizin bir şey söylediğiniz zaman altında farklı sorular çıkabiliyor. Alt soruları da kapatmak amacıyla düz, sade, farklı bir soruya mahal vermeyecek şekilde cevaplar da vermemizde fayda olabilir diye düşünüyorum. Mülakatlar ise ortalama on dakika ile yirmi beş dakika arasında sürmektedir. Ortalama günlük ise yirmi beş otuz kişi civarında içeriye giriyorlar ve bir komisyon ortalama yirmi beş otuz civarındaki hocamızı sınava tabi tutuyor diyebiliriz sevgili hocalarım. Şimdi mülakat esnasındaki sorulara bakacak olursak, mesela ihram hacla ilgili bazen sorulabiliyor. İhram yasakları nelerdir? Bu, bu sorular aynı zamanda şube müdürlüğü, din hizmetleri uzmanlığı gibi bölümlerde de sorulmaktadır hocam. Hacla ilgili sorular sorulduğu zaman geçmiş yıllarda ihram yasakları nedir hocam? Hacla ilgili bir ayet, bir hadis okuyup açıklayabilir misin? Tavaf namazı nedir? Nelere dikkat etmeli? Kurban ile ilgili kurban kesimi nasıl yapılır? Kaybolan kurbanın hükmü nedir? Kulağı kesik hayvan kurbanı olabilir mi? Aile hukuku ile ilgili e, Beyyinetül Kübra nedir? Mahkemede boşanma ne anlama gelir? Bain talak mı, rici talak mı? Nasıl olur şeklinde sorular gelebiliyor. Genel fıkıh ve usul esaslarına baktığımız zaman umumu belva nedir? Muhayyerlik nedir? Kefaretler nelerdir? Diğer ilmihal bölümlerine baktığımız zaman ilmihal, namaz, zekat gibi temel konulardan ufak tefek sorular, en azından bir tane soru gelmektedir kıymetli hocalarım. Kanunlara baktığımız zaman genel itibariyle altı yüz elli yedi, altı yüz otuz üç, dört bin dört yüz seksen dört sayılı kanunlar ve Diyanet İşleri Başkanlığı Teşkilatı olmak üzere ağırlıklı olarak bu dört tane bölümden bizlere soru geliyor. Tabi diğerlerinden de ufak tefek geliyor ama geçmiş mülakatları incelediğimiz zaman bu dört madde daha çok önde sevgili hocalarım. Mülakat sorularına baktığımız zaman Ceza Mahkemesi Kanunu yani C M K'nın dini nikahla ilgili maddesi nedir? Mesela Türk Ceza Kanunu T C K'ya göre çocuk tanımı nedir? Nasıl yapılır? Anayasada Diyanet İşleri Başkanlığı ile ilgili madde hangisidir? altı yüz otuz üç sayılı Diyanet İşleri Başkanlığı kuruluş ve görevleri hakkında kanunun tam adı ne olmaktadır? Ya da memurlar ve diğer kamu görevlilerin yargılanması hakkındaki kanunun tam adını söyler misiniz? altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memuru Kanunu'ndan sorular, cezalar, izinler vesaire gibi sorulara sevgili hocalarım geçmiş yıllarda sorulduğu gibi yine gelecek yıllarda da ortalama olarak sorulacaktır diye düşünüyorum. Son olarak ise Diyanet İşleri Başkanlığı teşkilat ve görevleri konusuna hakim olmamız lazım. Mesela doğrudan Diyanet İşleri Başkanlığı'na ya da Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı olan bölümler ya da Diyanet İşleri Başkan Yardımcısına bağlı olan bölümler, bu gibi konularda vakıf olmamız lazım. Ya da Diyanet İşleri Başkanı'nın hizmet birimleri nelerdir? Mesela Diyanet T V ne yapar? Yaygın din eğitimi nedir gibi sorular bizlere gelmektedir. Ya da Musaflar İnceleme ve Kıraat Kurulu Başkanı kimlerdir? Kaç kişiden oluşur? Görevleri nelerdir gibi sorular gelebilir hocalarım. Disiplin ve cezalar ile ilgili cezanın tanımını yaptırılabilir. üç ve dokuz gün göreve gelmeyen memura ne ceza verilir? Bakın bunların tamamı murakıplıkla doğrudan doğruya ilgili. İmamın siyaset yapması ile ilgili hükümler nelerdir gibi sorular gelebilir. Evet kıymetli hocalarım, genel hatlarıyla baktığımız zaman soru yelpazesi oldukça geniş olduğunu görmekteyiz. Genel hatlarıyla sorulan bölümler gerçekten ciddi manada çok. Ama şunu unutmamamızda yarar var. Biz mülakata murakıplık için gireceğiz. Düşünmeliyiz. Yani bir murakip neler yapar? Daha çok neler yapmalıdır? Ya da görev ve sorumlulukları nelerdir gibi konularda böyle biraz akıl yürütebilirsek mülakatta daha rahat olabiliriz. Siz oraya H Z imam ya da Kur'an kursu öğreticisi ya da e, müezzin kayyım olarak değil, bir murakip olacak gözüyle giriyorsunuz. Giyim kuşamınız hakeza, bir önceki videoda anlattım mı anlatmadım mı bilmiyorum ama gerçekten e, ihtişamlı, güzel olmak ve temiz, düzenli olmak zorunda aslında. Çünkü biz oraya bir nevi denetmen olduğumuz için murakıplık sınavında bize denetmen gözüyle bakıyorlar. Mesela İmam Hatip'teki güzellik bir tane ise sizde üç tanesi olması isteniyor. Bunun gibi özelliklere de dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. Aklınıza takılan soruları aşağıya yazabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.